Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmaîn. Emme ba'd. Değerli kardeşlerim, Celal Yıldırım Hoca Efendi Kur'an Ahkamatı kitabından devam ediyoruz. Konumuz kadınlara zorla varis olmak ve onlara işkence etmek haramdır. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu la yahullu lekum en terithun nisa kerha ve la ta'dulu ta'duluhunne litezhebu bi ba'di ma ateytumuhunne illa en ye'tine bi fahişetin mübeyyine ve aşiruhunne bil ma'ruf fe in kerihtumuhunne fe asa en tekrahu şey'en ve yec'alallahu fihi hayran kesira. Ey iman edenler! Kadınlara zorla varis olmanız size helal değildir. Onlara mehir olarak verdiğinizin bir kısmını alıp götürmeniz için onları sıkıştırmayın. Meğer ki onlar apaçık fuhuş, hayasızlık irtikap etmiş olsunlar. Onlarla güzellikle geçinin. Eğer onlardan iğrenirseniz tahammül edin. İğrenip hoşlanmadığınız bir şeyde Allah bir nice hayır takdir etmiş olabilir. Nisa suresi ayet on dokuz. Görülüyor ki Kur'an-ı Kerim'de kadınların hakkını korumak, zulüm ve işkence onlardan ref etmek için ondan fazla ayet vardır. Cahiliye devrinin kadınlar üzerinde tahakküm ve zorbalıklarını kaldırmak için en adil hükümler konulmuştur. Bu yolla yapılan inkılabın beşer tarihinde bir örneğine rastlamak mümkün değildir. Kadını itildiği bayalığın çukurundan hangi yasa bu derece rahatlıkla çıkarabilmiştir? Ne mümkün. Bunu ancak Kur'an'ın lahuti hükümleri yapabilmiştir. Nitekim ayetin iniş sebepleri bunu daha açık olarak bize ifade etmektedir. bir. Buhari'nin İbn Abbas radıyallahu anh'ın yaptığı rivayete göre bu ayet inmeden önce bir erkek ölünce onun velileri, hısımları dul kalan karısına sahip çıkmakta adeta yarışırlardı. Kim daha önce yetişir de onun üstüne ve çadırı üzerine bir örtü atarsa artık o kadın onun emrine girmiş olurdu. Başka bir kimse, hatta kadının en yakınları bile ona sahip çıkamazdı. Örtü sahibi bu usta herkesten daha çok hak sahibi sayılırdı. Bu bakımdan isterse o kadınla evlenir, isterse onu başkasıyla evlendirir, isterse hiç evlendirmez. Kendi yanında alıkoyardı. Tabiatıyla bu hal dul kalan, gönlü yıkık ve perişan bir kadın büsbütün perişan eder, hayatı ona zehir ederdi. Bu kötü adeti yıkar mahiyette yukarıdaki ayetinde bir anda kadına geniş haklar tanındı. Ebu Davud da bu manaya yakın bir rivayette bulunmuştur. Zühri ve Ebu Micles'ten yapılan rivayete göre Arapların kötü adetlerinden biri de bir erkek öldüğünde onun yakın hısımları bir örtü alıp ölenin karısının veya bulunduğu çadırın üzerine atar ve böylece onu kendi eli altında bulundururdu. Artık kimse ona müdahale edemezdi. Kadının en yakını bile ona sahip çıkamazdı. Örtü atan kimse isterse onu başkasına evlendirip mehrini alır, kadına bir şey vermezdi ve isterse onun malına mirasçı olmak için kendi yanında alıkoyardı. Kadının hakkını korumak ve bu gibi zulümlere son vermek için yukarıdaki ayet indi.
Bu iki rivayet birbirine çok yakındır. Bu bakımdan ikisini yukarıya aldık. Bunlara yakın daha birçok rivayetler vardır. Geniş bilgi için İbn Kesir tefsiri birinci cilt dört yüz altmış dördüncü sayfaya ve bir de Kurtubi tefsiri beşinci cilt sayfa doksan dörtte müracaat edilmesi tavsiye olunur. Süddi diyor ki, ölen kimsenin yakın hısımları kadının üzerine örtü atmadan kadın kendi akrabasına kaçma imkanını bulduğunda artık onlar müdahale hakkını kaybetmiş olurlardı. Kadın da kendi hürriyete kavuşmuş olur, kendi arzusuna göre hayatına bir yön verdi. iki. Bazıları da karısından hoşlanmaz. Fakat kadının mal ve mülkü bulunduğundan mirasına konmak için onu zorla kendi yanında tutar, ölümünü beklerdi. Onunla evlenenler de olur, çoğu zaman güzel geçinmezlerdi. Çünkü maksatları onun malını ele geçirmekti. Bu sebeple yukarıdaki ayet indi. Birinci sebebe göre hiç kimse kadını zorla tutup istediği gibi tasarrufta bulunamaz. İkinci sebebe göre kadını zorla tutup malına sahip çıkmak haramdır. Ayet-i kerimenin ikinci kısmına gelince وَلَا تَعْضُلُوهُنَّ لِتَذْهَبُوا بِعَضِ مَا آتَيْتُمُوهُنَّ Kadınlara mehir olarak verdiğinizin bir kısmını almak için kendilerini tazyik etmeyin. Bu karı koca arasındaki münasebetlerin bir takım maddi menfaatler için bozulmamasını emreder. Kadına verilen veya takdir edilen mehir onun hakkıdır. Kocanın tazyik yollu onun bir kısmını geri alması helal olmaz. Ancak kadın apaçık fuhuş irtikap etmiş olsun, o takdirde mehir geri alınabilir. Tefsircilerin ayette geçen fahişe kelimesinde görüş farkları vardır. A. Hasan Basri'ye göre zina demektir. Evli kadın zina edecek olursa recmedilir. Bakire nikahlı kız zina edecek olursa kendisine yüz değnek vurulduktan sonra bir yıl sürgün edilir ve kendisine verilen mehir geri alınır. iki. İbn Mesud, İbn Abbas, Said bin Müseyyip, Muhammed bin Sirin, Said bin Cübeyr, Mücahit ve İkrime'ye göre de zina demektir. Ka- yani kadın zina ettiğinde kocası ona vermiş olduğu mehri geri alabilir. Nitekim Bakara suresi iki yüz yirmi dokuzuncu ayette e, buna işaretle şöyle denilmiş. وَلَا يَحِلُّ لَكُمْ اَنْ تَأْخُذُوا مِمَّا آتَيْتُمُنَّ شَيْئًا اِلَّا اَنْ يَخَافَا أَلَّا يُقِيمَ حُدُودَ اللّٰهِ. Kadınlara verdiğimiz bir şeyi mehri geri almanız size helal olmaz. Meğer ki erkekle kadın Allah'ın sınırlarını ayakta tutamayacaklarından korkmuş olsunlar buyurulmuştu. İbn Abbas, İkrime ve Dahhak'tan yapılan ikinci bir rivayette fahişe-i mübeyyineden murat küs ve isyandır. İbn Cerir'e göre hem zinaye hem de küs ve isyana şamildir. Yani bu manalarda umumidir. O halde kocasına isyan edip onunla küs duran kadına mehir geri alınabilir. İmam Malik'in de mezhebi budur. Onlarla güzellikle geçinin. Konuşmanızı ona göre ayarlayın. Davranışlarınızda kırıcı olmayın. Nezaket ve nezahet prensibiniz olsun. Çünkü kadın daha hassas olduğundan çabuk kırılabilir. Aile nizamı ise güzel geçinmeye ve karşılıklı bir takım hakları saygı göstermeye bağlıdır. Bilhassa erkek aile reisi ona olma vakarı içinde hiçbir zaman kaba davranmamalıdır. Bakara suresi iki yüz yirmi sekizinci ayette buna temas edilmişti.
Ve lehunne mislüllezî aleyhinne bil ma'ruf. Erkeklerin örfe uygun olarak kadınlar üzerinde hakları bulunduğu gibi kadınların da onlar üzerinde örfe uygun bir takım hakları vardır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de hayrukum hayrukum li ehli ve ene hayrukum li ehli. Sizin en hayırlınız ehline, çoluk çocuğuna hayırlı olanınızdır. Ben ise ehline en hayırlı olanınızım buyurmuşlardır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in güzel huylarında bir de ailelerine nezih davranmak, onların hatırını hoş tutmaktı. Çoğu zaman onlarla oturur, konuşur, güler ve eğlenirdi. O halde hüsnü muaşeret aile yuvasının huzur kaynağıdır. Karı koca bu konuda son derece hassas olmalıdır. Çıkarılan hükümler. bir. Kadınlara apaçık fuhuş irtikap etmedikçe kötü muamele yapmak doğru değildir. Lüzumsuz tazik ve işkence haramdır. iki. Kocası ölen bir kadına kocasının hısımları sahip çıkamaz ve onun hürriyetini kısıtlayamazlar. Kadın bu durumda istediği kimseyle evlenebilir ancak kocasının vefatından sonra dört ay on gün beklemek zorundadır. üç. Kadına verilen mehri fuhuş irtikap etme gibi bir sebep zuhur etmedikçe geri almak helal değildir. dört. İmam Malik'e göre kocasına isyan ve itaatsizlik edip küs tutan kadınlardan mehir geri alınabilir. beş. Kadınla güzel geçinmek, hüsnü muaşerette bulunmak vaciptir.